Çim biçme makinalı emniyet müdürü şoku. Kolay gelsin. Hayırlı günler. List of spawn locations. Ya arkada dinlediği Burak Kut duyuluyor amına koyayım. <laughs> Ansın oldu olacak. Günahlar. Evet aynen hatırlıyorum bunları. Zombi şeyi. Ben bunu izledim. Biliyor musun? Canlı. Şizo departmanı basıyor ama P90'la. <laughs> EZ diyenlere de bunu atıyorum en son. Ne bu? <laughs>
Nereden çıktı bu iş ya? Nine başıma iş aldın ya. Vallahi billahi ya. Hayret bir şey ya. Yok arkadaş. Yok.
Amına koyayım oğlum. Durum ne?
Üzerinde kimlik bulunmuyordu mu?
Lan Çağrı. Çağrı.
Efendim müdürüm.
Öldün mü lan?
Yok hayır, iyi, buradayım, iyiyim.
Ayakta da değilsin gibi ama.
Ya buradayım, gelenler için bilgi değil. Sizin için bir bilgiydi bu arada. Onu ek söyleyeyim mi?
Baykan Adil.
Harbi mi?
Vallahi 500
Son ikide.
Ah siktir vurduk be. <laughs> Max çıkar aramayı. 6'da 6. Helal lan.
Aslında müdürüm 3 kankaray bir 5000.
Onun için 3 zafer şimşek düşürmen lazım oğlum.
Ha.
Karayı getirir.
Müdürüm aslında burada bir köprü olacak.
Ya boş ver köprüyü konser.
Abi bu adam niye tünel köprü işlemleri <laughs>
Bak adam kazı çalışması için gelmiş buraya.
Ben de
Yapmayı verin ne olur.
Barajda bir inşaat değil mi?
zaten
Barajın altından.
Ne?
Barajın altından tünel yapacağız.
Kanal Los Santos.
Avrasya Tüneli'nin bir benzeri olacak.
Ya, o tutmaz, ben size Söyleyeyim Zafer Bey.
<laughs> Anal Los.
En fazla 2 gün X'te yayınlanır, 3. gün unuturuz biz onu.
Bir şey olmaz. Siz ne yapıyorsunuz barajda?
Muhabbet edip fotoğraf çekiniyoruz.
İyi çekinmeler.
Çok iyiymiş burası. Daha önce hiç
Bu ilk paraşütümüz niye gidiyor acaba? Ah Çağrı'ya ne oldu?
Paraşütü açmaya çalıştım.
Arkadaşlar Ne kadardır paraşüt açmadınız?
İkinci de geldi.
Ya müdürüm kopuk olanı bana mı verdiniz?
Oğlum siz ahraz mısınız? Burada mallar. Heh, enayi parası. Bu niye oluyor? Tiki burada mısın? Tiki'ye bir sormak lazım. Sudayken komutu kullanamaz mıyım? Suda değilim amına.
Ben de
Abicim neden? Salak mısınız oğlum? Yemin ediyorum şu departmanda bir tane akıllı adam yok.
Neyi başaramadın amına koyayım?
Allah! Allah kahretsin!
Yardım. Allah. Yardım lazımsa gidelim.
Kapat telefonu, kapat.
Hiçbir şey olsun.
Telefonu kapat.
İyi oldu.
Dur bunu çalışacağım. Eyvah. Ortaya girdik.
Yakındı, yakındı.
Gidelim aşkım. Yapamayacağım ben bunu.
Yakındı. Biraz önceki bayağı yakındı. Yanlış hesapladım.
İnandım da gidelim.
Çok, çok yakındı. Ben dedim bu sefer olmuştu.
Gidelim. Kendimi öldürmeden ben.
Gidelim.
İyi oldu Yavuz bu şehir içi güvenlik prosedürü.
Evet. Dediğiniz gibi.
Siviller artık daha güvende. Evet.
Bu tarz yerlerin tehlike oranı azaltmış olur dediğiniz gibi.
Öyle olur, öyle olur. Şehir dışı için yapacak bir şey yok ama.
Yani orası bizi ilgilendirmiyor.
Zafer Şimşek.
Kumsal alsana seni kucağına.
Al.
Gel bir tane ben de seni alayım. Ne oldu?
Ben öyle gülmeme.
Bağıran duydunuz mu müdürüm? Bağıran bir tane şey var, yerli var herhalde.
İstese gülür. Değil mi? Gülür ama bak. Güler değil.
Oğlum şehir dışı bizi ilgilendirmiyor. Neye alaka amına?
Cümleyi yanlış kurdum müdürüm. <laughs> Tam o şekilde kurmayacaktım cümleyi.
Yavaş yavaş şey alalım.
Olumlu. Tiktaklama sesi var.
10 sürer çekiyoruz.
Bir yeşil bir de kırmızı kablo var.
Allah'tan ben şey yapmıyorum. Defuse'lamıyorum bombayı müdürüm.
Ne fark eder oğlum, rengi göremiyorsun sadece.
Çok iyiydi.
Oğlum lan işte sıkıntı o değil.
Çok iyiydi.
Şu an Life Invader tünelinde bir ısı alıyorum ama bizden biri mi? Araçta var mı bizden biri?
Ben varım araçta.
Ben araçta varım. Ama iç tarafta değilim, dış taraftayım, yoldayım ben.
Burada bir tane de siyah Banshee var. Yerli.
Banshee olabilir bu arada araçta.
Yerli yerli.
10-0.
Nereye geçmemiz? Ya biri bir yere geçsin. Ben çıktım galeri arkasından.
Benim şu an tek mantıklı
10.04. Blok güzel. Güzel blok. Aynen böyle. Kıstırmaya çalışma çarpıp geçerse. Bloğu koy bekle. Bırak, çek elini direksiyondan bekle. Güzel blok. Tam görmek istediğim şeyler. Baktın çarptı geçti, çekil kenara hemen.
10.04 onu yapmaya çalıştım.
Yok o öyle bir blok. O bir blok değil oğlum. Öyle değil o. Böyle dar yerlerde, aralarda, otoyolun ortasına atma bloğu. Şu an değil, birazdan ondan. Çabanı takdir ediyorum ama. Oh. Yolun ortasında pahalı ve modifiyeli bir araba.
Bak bakalım. Lan bir plaka.
Oğlum bir kontrol etseydik amına koyayım.
Senin amına koy.
Çağrı'nın Instagram botlarının real hali gibi adam.
Bu şey ya, yerli çekicilerin işi, ben biliyorum bunu.
otomatik,
Ne kodumun Teletubbies süpürgesi. Gördüğü gibi çekti arabayı ya. Var ya onların bir tane saksolu süpürgesi biliyor musun?
Evet.
Sürekli geziyor.
Ya, 100 dolar alamadım.
Gel aşağı taraftan.
Bugün hangisine yapıştırsam
Buraya bir şey söyleyeceğim. Oraya çekici.
Ölmek bilmedi la. Aha aldılar. Güzeldi. Eğlenceliydi. Neden down diyemez? Ya bunlar normal down down demiyor. Şey diyor down down <laughs> yapıyorlar salak salak o yüzden. Yoksa tabii ki der.
Sanırım içeriden
Bilmiyorum artık orasını ama rapor tarihi, geçerlilik tarihi 1996'da sona ermiş.
Furkan İşin amına koyayım hocam.
Yenilemen lazım. Bak kendin bak.
Ha, evet hocam. Evet müdürüm. Ben Ama yani ben de bu baht oldu.
Tamam.
Ben geliyorum aga, ben geliyorum.
<laughs> Bunları ileride başka sunucuda görürseniz şu klip alırsınız. <laughs> Buraya atarsınız. Bunlar böyle yapıldı diye. Kendileri yapmayı öğrensin amına koyayım.
Dış görünüşü normal, parlak. Evet. Yani normal gayet güzel. Fakat içinde motorun olduğu kısım veya aracın içi kanka geliştirilmemiş normal GTA 5 arabası gibi. Hani boş. Yani boş dediğim sana nasıl diyeyim? Hani düz gibi böyle.
Ne anlattı lan? Bir şey değil mi? Şu bonustan aldıklarımı biriktirsem şimdi 300 bin çipim vardı.
Senin kafanı sikeyim.
<laughs>
Edim 13 1080 1024 ZR 390.
10.27 tır. O nasıl dönüştür yiğidim?
Gençliğimize verin be amirim.
Ne diyelim?
Gençliğimize verin ya.
Ya kardeşim o manitayla yanlarken hava artistlik olsun diye ver. 97'li herifsin. Neyine gençliği var artık senin? 30'una gelmişsin, 25'ine geçmişsin. Envai çeşitli ceza yemişsin hızdan kontrolden.
Ya şu size bir şey değil mi? Şu araba bana şehirdeki birçok arabadan daha fazla zevk veriyor.
Kamyon tır mı?
Evet. Şu arabayla yanlamak bilmiyorum çok hoşuma gidiyor.
Bu bir itiraf.
Evet.
Evet. <laughs> Koyayım nasıl? Grafik paketi Quant geçsen çok iyi olmaz mı? Farklılık falan. <laughs> Kopuyorum amına koyayım şu bazı chat'teki yorumları.
Edim 40 10 27 10 24.
Dağıl artık.
627 Omega'ya dahil olun.
Aynen. Kapat önünü. Vur duvara. Tamam iniyor. Oy kapattı. Yandan bastılar. Ulan PD'yi destekliyorduk ya. Aha Altan geliyor. Dönerse PD Altan'a zınk diye Altan'ı alır bu arada. Atladı Altan. Pat, Altan gitti. 1 vs 1 ama zırhı var karşıdakinin. AD yaptı, silah gitti. <laughs> Oğlum AD yapacağına çek silahını sık. Aa silah mı kırıldı? Hadi canım. Aa silah kırıldı. Ya mermisi bitti ya silah kırıldı. Az siktir olaya bak. <laughs> Lan öldü ya.
Lan öl.
Öldü. <laughs> Koptum amına koyayım.
Bence çok güzel. Yani ben çok beğendiğim için bunu koydum. Değil mi? Çok tatlı duruyor.
Oo.
Burası Gun Game. Bu soloların girdiği fight. <laughs> Soloların girdiği fight böyle oluyor abi. Ya solo fight'ı böyle bir şey.
Bak 7 ID var mesela. 20'li ID'ler var. Yukarıdan güzel görünüyor.
7 ise kesin yetkilidir. Moderatördür.
Alexander Yimano.
Şeydir.
Mustafa var yukarıda 20 o var bak mesela. Direkt göze çarpıyor lan küçük ID.
Bitti. Öbürü şey dedi, beyler ne olur bir salın ya dedi. <laughs> Geri vitesi kesiyor musun abi şu an?
Ah lan.
Aracı bu arada indirecekler, vuracaklar burada şimdi. Gel gel. UMP de düştü yere.
Oluyor muymuş şöyle canım kardeşim? Hı? Oluyormuş. O enayi silah, şunu da alayım.
<laughs> Al kanka silahı, ben de etkinliği aldım valla.
Oh, enayi parası. Enayi parası. Hadi öl, siktir git şimdi hadi.
Oh 100 benim aldım. Bay bay. Ananı siktim senin.
Ah.
404 bittin oğlum sen.
Ah. Anasına sövdü adamın. Hem de yayına denk geldi.
Oh.
Çok geçmiş olsun kral. 60.
Abi sen niye yanıyorsun?
Mehmet'im.
Şurada 30 kişi falan var büyük ihtimal.
Nasıl niye yanıyor?
Efendim.
Bir tane bak.
Abi sen yanıyorsun.
Altun elindekini versene, iki tane yapacağım.
LGBT'li galiba.
Yok.
<laughs> Ver lan ver altın.
Ben vermeden de yaparsın.
Geri vermem ha. Öyle her admine güvenmeyeceğim.
Abi değişelim, benimki kırılacak gibi.
Bu aşağı inmiş bir tanesi ara kısımda. Bizim aracı bıraktığımız yerde Bora.
Birden biri mi düştü? Birden bir şey mi düştü?
Bir daha düştü. <coughs> Kanlar yine adada amına koyayım. Aynen. V'den X'e hiçbir şey değişmemiş. Hatay paket orada. Onun şansı yok. Senin kanatları koparmışlar. Sen şimdi otobana çıkarsan ben bu arabadan ışık hızında yok olurum, onu söyleyeyim de.
Otobana çıkma imkanım yok ki. <laughs> Çıkmam.
<laughs>
Şey var mı? <laughs>
Ne var mı?
Otobana çıkma gibi.
Yani istiyorsan çık tabi de. Senin bileceğin, senin riskin.
Ben çıkmam.
Herkes içeriden gidiyor farkındaysan. Kimse otoyoldan gitmiyor.
Evet. Sen çıkmak istiyorsan çık at seni. Ama ben yan gidiyorum otobana.
Yok. <laughs> Yok. Kazmayı bir tık zor yapmışım. Allah. Bak. Adam benzin alıyordu ya.
Ya şu kemeri takın da ses geliyor.
Adamın önüne geçti, benzin aldı amına koyayım. Koptum. Otobanda red zone var abi. Özellikle event.
İçeriden bilgi geldi, otoban ana baba günüymüş.
Abi event sonları öyle oluyor.
Otoban ana baba günüymüş be.
Dur ben gideyim şurayı bir izleyeyim. Haydi melek kaçar.
Allah'a emanet.
Otobanda şöyle oluyor abi. Böyle oluyor. <laughs> Görüyor musunuz ölüleri abi etraftaki? Otoban böyle oluyor. Şu an bekliyorlar başlamasını. Başladı. Oo, burada face check'le başlamış iki aile direkt. O siktir. Direkt face check atmışlar birbirlerine. Bu diğer iki ailenin ekmeğine yağ sürdü bu arada. Uf. Kaosu kes. CRP çıktı buradan.
Burası değil lan. Burasıydı. Ha. Nak.
Double knock. Bir tane yanda indi duydum.
Karşı. Yok.
Solda indi.
Yukarı yine çıkalım, yukarı çıkalım.
Aha geldi bana.
Geldi alttan. Gel Marvin gel gel. Marvin kaç.
Dur dur dur. Dur abi sıktım bunu. Evet. Aa.
Naklancan kelime. O da nak.
Aldınız ama ya. Diğeri zaten ara sokakta.
Altımda delikte. Zırha oturacağım.
Atladım ona.
Kollasana beni.
Burada delik boş.
Koşuyor sağa.
Aha Ghost'ta. Ghost'ta bu çocuk.
Güzel oldu.
Posta mı?
Aha so Ghost'ta giy abi zırhını takıl. Çattan atlarız. Çattan atlıyorum hatta ben gidip.
Dur lan beni bırakma. Geliyor.
Yok sen giy abi zırhını.
Sola kaydı. Sola kaydı. Sola kaydı. Bakıyorum.
Yok açamıyorum da onlarını.
Babam babam. Bagaj Buğra babam.
Bin açabiliyor musun?
Babam babam.
Açamıyorum abi.
Ne diyor?
Bu adam benim babam beyler.
200, 200 lazım abi.
Bakın.
Bana da işte oğlum aynen.
Arka kasa mı yapıyorsunuz?
Bu adam benim babam beyler. Bakın bakın.
Babanla ilgili çok ağır bir şey söyleyeceğim şimdi de söylesin.
Seviyor abi. Bu adam benim babam bak.
Efendim Kale.
Adam hala şey
Ne?
Adam hala bu adam benim babam babam <laughs> diyor.
konuşmuyor. Aynen <laughs> aynen yani loop'a sardı herif.
Bankayı açamıyoruz. Hala lazım. Ben MS vurdum. Tepenin arkasında hemen. Markladım da marka göremedim.
Gördüm.
Abi oradaydı. Yakında dibindeydi. Bir zırh giyeceğim. Uzaktayım senden. Sağından da yiyorsun abi. Dikkat et.
Ah ne? Ne?
Benim tepeme gelmiş.
Ha?
Dur.
Efendim kanka?
Dur abi bir dakika. Halledeceğim.
Yine şef mi olduk? Ananı sikeyim. Wow!
Müdürüm nereden yersiniz? Nereye gidelim?
10 ihbar 1076 üzerinden
Ne?
Nereden yersiniz? Yemek.
Burger King yeriz. Oğlum departmana götür arabamı alayım işte ya.
Düzeltiyorum 90'lar.
Yavuz bugün vallahi bak. Bir acayipsin ha.
Ya müdürüm bir şey yapmadım. Ama şimdi yemek alalım dediniz.
Oğlum dedi ki arabamı alacağım diye ya.
Ama ne bileyim yemek alacağım dediniz. Ben de yemek alacağım
Alacağım bak alacağız mesela toplu değil anladın mı? Mesela bu toplu bir yemek daveti değil ki oğlum.
Yok alsaydık dediniz sanki. Ben öyle duydum.
Devam ediyoruz.
Geçmiş olsun.
Büyük zorbalığım açık benim ya. Bugün tam keyifli olacak belli. Bugün zorbalık aktif.
Ayak lazım.
Yavuz sadece soruyorum. Ayak lazım diyerek mi koşturdun sen?
Çorba olarak.
Afiyet olsun başpolis.
Mercimek çorbası vardı o yüzden.
Yo bize düşmez. Ben sadece emin olmak için. Olabilir abi. Sevebilir insan yani. Var mı ya benim?
Evet.
En çok neyimi özel?
Siz olmayınca departmanda gün doğmuyor.
Ya.
<laughs>
Nasıl? Tam bak yemin ediyorum koğuş halından mahalle hırboluğuna geçişe. Bu nasıl bir... Kocan sana şunu söylese boşarsın. <laughs>
O yüzden kocam yok.
<laughs> Aynen. Ne oldu?
Yok, yemek sözüm var da onu vereyim. Mercimek çorbası.
İyi Allah'tan kapalı ayakkabı giymiş Valeria da.
Yok, onun alakası yok.
Departmanda gittikçe artıyor ayakçılar çünkü.
Ya yemin ederim alakası yok yani.
böyle Buradan çıkıyor şey dedi bak böyle ayak lazım dedi, arabaya gitti.
Ama onun ben de paça lazım da dedim, onu duymadınız.
O gelmedi bana.
Ya da pozisyon şeklinde bir ay yarımdan yana sonra da düğün ayarlayabilirsiniz. İyi günler. Normalde
bu sensin değil mi lan? İtiraz yani bu yorum, bu hani ayak gurmeliği, anladın mı? Bunlar
Maskemi çıkarttım. Hatta buna Yavuz da şahit. Yavuz da vardı. Ve aranmam çıktı.
Bayağı önce oldu ya.
Evet. Tamam evet işte. O yüzden kılık değiştirdim ve o taraflarda takılıyordum. Sonra ben adamlarla konuşunca da adamlarla tartışırken bir anda geldiler ve arkadan vurmaya başladılar. Beni vurmadılar. Yani acayip olan kısım bu. Beni kaldırıp bana işte tehditler savurdular falan.
Can çekişiyordum.
Bakamadım şöyle göz ucuyla falan.
Yani açıkçası hani ateş gelirken hani mermi ona doğru gelmedi ve en son şu sözleri duydum. Bunu hak ettiniz beyler.
O mu dedi?
Söz duydum. Evet, o dedi.
Başınızdaki dedi.
Evet.
Tamam.
Bunu duydum.
Bu benim için yeterli. Yok şey çatıyı vurmak değil ya. Bu karşıdaki çatıya çıkılıyor mu ona bakacağım.
Verdim müdürüm anahtarı.
Oğlum hep beraber gelmeyin ya. Bakacağım geleceğim. Çıkılıyorsa zaten çağıracağım. Kafanızı sikeyim. Gerçekten. Yani ne diyeceğimi bilmiyorum size ya. <laughs> 300 dingiller diyeceğim. Uygun mu arkadaşlar? Beğendiniz mi? Bu komik amına koyayım. <laughs> Bu eğleniyor aynen. Bunda bir şey yok abi. <laughs> Çok saçmaymış ha.
Mermi yok, mermi yok, mermi yok, mermi yok. Mermim yok, mermim.
Hadi lan vurun oğlum lan.
Kendi de kopmuş zaten. O komik abi. Bunda bir şey yok. Yo, bu havlama değil oğlum. Bu havlama öyle bir şey değil. Havlama, biz sonra havlamayın oğlum vurduğunuz adamlara dedik. Sonra gidip miyavladılar. Miyav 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 yaptılar adamın kafasına gidip G'ye basıp.
Buradan biraz kötü ama. Galiba çıplaktı ya.
Anladım. Peki aracı neydi? Size buluşmaya geldi ya da yanında birileri var mıydı? Tamam. Onunu. Lan. Alan dışına gidiyordum ama.
Abi bıyıklarıma bak. Bıyıklarıma bak abi acil.
Bakayım. Tabii bu süreçte Edway'i biraz üvey bıraktık ama bu sürecin artık bittiği kısma geliyoruz. Yani Edx'i bug fixleyip Edway'i update'leyeceğimiz kısma geliyoruz. Edway'i salma durumum var mı? İmkanı yok. Edway bir kişi oynasın, ben oynayayım, yine kapatmam. Şöyle.
3 çatı var.
Bak nasıl ghost lan, bırak. Lan bırak. Aa. Aa. Aa, çıldıracağım, ne alaka ya? Oğlum ne yapayım, bırakmıyor. Gerçi Chris de ölmüş gibi görünüyor ama. Kim gelecek? 66 mı? 99 var oğlum zaten. Çok basit arkadaşlar. 33 şu demek. 33 olay bitti. Polisler öldü. Gelin. Bu kadar. Ama ateş etmeyin yani. Gelin adamları gönderin. Bu adamlar 33'e sıktı. Anladığım kadarıyla sonra bir de 33'ün silahını aldı.
Nakil için olay kaydı giren var mı?
Olay nakil değil oğlum. Olay 33 vurma var, tüfek var, SMG gaz var, tüfek gaz, her bok var olayda.
Olumlu.
Olay kaydından önce aranmayı çıkar abicim. Yani oğlum bir kendinize gelin. Ne yapıyorsunuz amına koyayım? Para mı veriyorlar? Rüşvet mi alıyorsunuz? Elinizde çıplak fotoğraflarınız var ellerinde. Abicim SMG çalan, tüfek çalan adamı saldınız tabanca kullanımıyla ya. Oğlum bu ne salaklık ya? Bir kişi mi demedi lan? Ulan bu adamın...
Kalanlara bak.
Şu an bakıyorsun? 99'dayız 1,5 saattir.
Yok. Müdürüm ben helikopter kullanıyordum 99'da.
Amına ben ne kullanıyordum? Ben tekne mi sürüyordum? Abi arka koltukta mı oturuyordum? 5 saniye. Açacaksın tabletini. Arananlar, nakil. 3 tane. İmkanı soracağım. Bu kadar. Kapatacaksın.
Kalanlara baktım müdürüm.
Ertuğrul. Oğlum 6 adam görüldü.
Anlaşıldı.
O azar rebeli komik ya.
Hadi geçiş yapıyorum.
Ben eğleniyorum. Ama azarlayan olduğum şey ya. Ama harbiden <laughs> mallık bu arada yaptıkları. Ya bir kişi durup şey yapmak <laughs> komik bu arada yani. Kızmadım bu arada, güldüm. Ben biri şunu yapmamış yani, bu adam kimle nakil açmış? Adam istihbaratçı çıktı amına koyayım. Ölü kimliği falan var üstünde. Ne yapıyor? Bağkur'dan <laughs> maaş mı çekiyor amına koyayım? <laughs> Bu ne birader? Sen nesin aga?
Yakalanmasa da raid atabiliyoruz. Oba. Onunu sikeyim. Şovun şovu bir motel buldum. Şimdi bu elimdekileri atıyorum genele. Tüfekler, AR'ler, MAR'ler.
10.04.
Nasıl gülüyor piç bayağı ya. 10.04 derken. <coughs> Bu can alıcının abi. Neco nasıl Niko da böyle değil amına koyayım. Neco ne zaman Niko'ya girse karı kız muhabbetine bir drama çıkıyor. Sunucudaki bütün kızlar swaplıyor, koca değiştiriyor. Nasıl değil? Sunucu alt üst oluyor bu. <laughs> Ne zaman girse Niko'ya. Nasıl öyle değil ya birader? Evet. Bunu sırf meraktan bakıyorum. Rolsü olarak bakmamış olacağım ama eğer bizim salaklar salmasaydı neye kalacaktık onu merak ettim. Vay amına koyayım senin çağrı. Aa dilim tutuldu, nutkum durdu amına koyayım. Senin kafanı sikeyim Çağrı. Şu otele bak. Ah oğlum ah. Ata gerçekten sadakasını zekatini vermiş abi. Ve bu kurtuldu biliyor musun aralarından bir tek. Yani diğerlerinin hepsi yiyecek bu cezayı aranmaları. Ata kurtuldu bizim kekolar cezayı yanlış yazdığı için. İnanılmaz.
Yani nasıl anlıyorsan.
Tamam kal orada bekle.
Beklerim, sıkıntı yok. 3 saattir buradayım zaten.
Tamam öyle kal. Bir şuradan açılın ya. Bunu hapishaneye biz götürelim, tecrite koyalım. Karım piyasada yok. Bulursam alacağım gideceğim.
Evet, o şey yapmıyor mesela.
Evet.
Olur zaten o yakında.
Hayırlısı.
Sana yeni karı bakarız olursa.
Bana yeni karım bakarız.
Bakar mıyız? Ha.
Oğlum hamile kadın. Hemen öldürdün gömdün kadını.
Abi öldürme. Tamam kadın hamile olsun. Yani çocuğunun anası olur senin için. O kadar.
Ne olsunlar? Abone. Ana bas. Abone ol. Like. Hadi.